İyi akşamlar dostlar. on dört Kasım iki bin yirmi üç saat altıyı kırk üç geçe Kamuyu Aydınlatma Platformu arkadaşlar Borsa İstanbul A Ş'den BISTECH pay piyasası alım sistemi satım duyurusu geldi arkadaşlar. Pay piyasasında volatilite bazlı tedbir sistemi hemen kontrol edelim arkadaşlar. Toplam altı tane hisseye tedbir kararı geldi. Bunlardan en basit olan arkadaşlar açığa satış ve kredi işlem konu edilemeyecek olan iki tane e, tedbiri aynı anda yapan ilk basamak tedbir arkadaşlar. İhlas Gazete, Klimasan, Kristal ve Marble arkadaşlar. Bu yeni zaten halka arz oldu. Yanlış hatırlamıyorsam beşinci veya altıncı gün arkadaşlar tedbir kararı bunlara geldi. Yani yeni bir halka arzımıza da zaten tedbir kararı. Çünkü tavan tavan giden ise arkadaşlar genelde tedbir kararı gelir ve basit bir tedbir, onu söyleyelim. İkinci arkadaşlar kademe tedbirimiz de gördüğümüz kadarıyla e, emir paketi tedbiri olarak karşımıza çıktı. Hangi firmaya? Sanel arkadaşlar. Bakın ne diyor? Emir paketi tedbiri olarak piyasa emri ve piyasanın limit emir girişinin kısıtlanması, emir iptalinin miktarının azaltımı, emir fiyatı kötüleşimi yasaklanması ve emir toplama bilgi yayını kısıtlanması şeklinde arkadaşlar karşımıza çıkıyor. Şimdi daha önce açığa satış ve kredi işlem yasayla brüt takas vardı. Bir de üzerine emir paketi tedbiri geldi arkadaşlar. Hangi hisseli? Sanel arkadaşlar. Sanel Mühendislik. Ve son hissemiz arkadaşlar biraz daha ağır olan, çok ağır değil ama biraz daha ağır olan Ensari arkadaşlar. Bakın ne diyor? on beş Kasım'la on dört Aralık arasında tek fiyat işlem yöntemiyle arkadaşlar ilgili bir tedbir kararı geldi. Hemen bakalım, açığa satış ve kredi işlem yasağı ile brüt takas ve emir paket tedbirleri gelmişti arkadaşlar daha önce. Bunlar yine uygulanacak. Ayrıca tek fiyat işlem yöntemi tedbiri de karşımıza çıktı. Hayırlı olsun diyelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.